Evet. Ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bir saatlik tefekkür, bir yıllık ibadetten eftaldir. Bir saatlik tefekkür, bin yıllık ibadetten eftaldir. Ayrı ayrı hadisler. Herkesin tefekkürü aklına göredir, imanına göredir, ilmine göredir. En aşağı olanı bir saatlik tefekkür, bir yıllık ibadette, ibadetten eftal. Bir yıl. Allah düşün diyor. Tefekkür et diyor. Anlamaya çalış diyor. Öyle işten eve, evden işe tefekkür değil. Onu hayvan da yapıyor. Bırakıyorsun, gidiyor, otluyor, sonra akşam oluyor, gidip ahıra giriyor. Hayvan da onu yapıyor. Allah düşün diyor. Tefekkür et diyor. Tefekkür edersen ayetlerimi okursun. Sana neyi anlatmak istediğimi anlarsın. Kul lillezine amenu. İman edenlere söyle. Yagfiru lillezine la yercun. La yercune eyyâmellah. İman edenlere de ki Allah'ın günlerini ümit etmeyenleri bağışlasınlar. Onları affetsinler. Allah'a kavuşmayı umut etmeyenler, Allah'a kavuşmayı, kavuşacağını bilmeyenler, anlamayanlar, bunu umut etmeyenleri bağışlasınlar, affetsinler. Anlamamış. Ümit edebilmesi için Allah'a kavuşmayı ümit edebilmesi için önce bunu anlaması gerekiyor. Önce bunu buna iman edip bunu tatması gerekiyor. Yani önce Allah'a aşık olması gerekiyor ki Allah'a kavuşmayı umut etsin. O müminlere söyle. O Allah'a kavuşmayı umut edenler, umut edenlere söyle. Umut etmeyenleri affetsinler, bağışlasınlar. Niye? Çünkü daha anlamamışlar. Onun için umut edemiyorlar.